Tablo üç B iki. Teknoloji Fakültesi, Sanat ve Tasarım Fakültesi, Turizm Fakültesi Lisans Programları. Teknoloji fakültelerinin, Sanat ve Tasarım fakültelerinin, Turizm fakültelerinin aşağıda yer alan lisans programlarının mesleki ve teknik ortaöğretim kurumları mezunları için ayrılan kontenjanlarına, parantez içinde M T O K, mesleki ve teknik ortaöğretim kurumlarının aşağıda belirtilen alan ve dallarından mezun olan adaylar öncelikli olarak yerleştirilecektir. Kontenjanların boş kalması durumunda diğer ortaöğretim kurumlarının diğer alan ve dallarından mezun olan adaylar da tercih ettikleri takdirde bu kontenjanlara yerleştirileceklerdir. A kod altı bin iki, alan adı Ahşap Teknolojisi. Dal no yok. Dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programı Ağaç İşleri Endüstri Mühendisliği M T O K, puan türü sayısal. A kod altı bin üç, alan adı Aile ve Tüketici Hizmetleri. Dal no yüz bir, dal adı Beslenme ve Ev Yönetimi. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programı Gastronomi ve Mutfak Sanatları M T O K, puan türü sözel. A kod altı bin dört, alan adı Ayakkabı ve Saraciye Teknolojisi. Dal no yok, dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programı Moda Tasarımı M T O K, puan türü eşit ağırlık. A kod altı bin altı, alan adı Bilişim Teknolojileri. Dal no yok, dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yüksek Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları Adli Bilişim Mühendisliği M T O K, puan türü sayısal. Bilgisayar Mühendisliği M T O K, puan türü sayısal. Bilişim Sistemleri Mühendisliği, puan türü sayısal. Elektrik Elektronik Mühendisliği M T O K, puan türü sayısal. Yazılım Mühendisliği M T O K, puan türü sayısal. A kod altı bin yedi, alan adı Biyomedikal Cihaz Teknolojileri. Dal no yok, dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları Adli Bilişim Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Bilgisayar Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Bilişim Sistemleri Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Biyomedikal Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Elektrik Elektronik Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Makine Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin on, alan adı Denizcilik. Dal no iki, dal adı Gemi Elektroniği ve Haberleşme. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programı Elektrik Elektronik Mühendisliği M T O K, puan türü sayısal.
A kod altı bin on. Alan adı Denizcilik. Dal No on iki. Dal adı Gemi Makineleri İşletme. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları Enerji Sistemleri Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Makine Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Mekatronik Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin on. Alan adı Denizcilik. Dal No on iki. Dal adı Gemi Makineleri İşletme. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları Enerji Sistemleri Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Makine Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Mekatronik Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin on. Alan adı Denizcilik. Dal No üç. Dal adı Gemi Otomasyonu. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları Bilişim Sistemleri Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Elektrik Elektronik Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin on. Alan adı Denizcilik. Dal No bir. Dal adı Makine Zabitliği. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları Makine Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Mekatronik Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin on bir. Alan adı Eğlence Hizmetleri. Dal No yok. Dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programı Rekreasyon Yönetimi M T O K puan türü sözel. A kod altı bin on üç. Alan adı Elektrik Elektronik Teknolojisi. Dal No yok. Dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları Bilgisayar Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Bilişim Sistemleri Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Biyomedikal Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Elektrik Elektronik Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Mekatronik Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin on iki. Alan adı El Sanatları Teknolojisi. Dal No yok, dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları El Sanatları M T O K puan türü sözel, Geleneksel Türk Sanatları M T O K puan türü sözel, Görsel Sanatlar M T O K puan türü sözel. A kod altı bin on dört. Alan adı Endüstriyel Otomasyon Teknolojileri. Dal No yok, dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları Biyomedikal Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Elektrik Elektronik Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Endüstriyel Tasarım Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Makine Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Mekatronik Mühendisliği M T O K puan türü sayısal.
A kod altı bin seksen yedi. Alan adı Geleneksel Türk Sanatları. Dal no yok, dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları El Sanatları M T O K puan türü sözel, Geleneksel Türk Sanatları M T O K puan türü sözel, Görsel Sanatlar M T O K puan türü sözel. Tablo üç B iki. Teknoloji Fakültesi, Sanat ve Tasarım Fakültesi, Turizm Fakültesi lisans programları. Teknoloji fakültelerinin, Sanat ve Tasarım fakültelerinin, Turizm fakültelerinin aşağıda yer alan lisans programlarının mesleki ve teknik ortaöğretim kurumları mezunları için ayrılan kontenjanlarına, parantez içinde M T O K, mesleki ve teknik ortaöğretim kurumlarının aşağıda belirtilen alan ve dallarından mezun olan adaylar öncelikli olarak yerleştirilecektir. Kontenjanların boş kalması durumunda diğer ortaöğretim kurumlarının diğer alan ve dallarından mezun olan adaylar da tercih ettikleri takdirde bu kontenjanlara yerleştirileceklerdir. A kod altı bin on altı. Alan adı gemi yapımı. Dal no yok, dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları, makine mühendisliği M T O K puan türü sayısal, mekatronik mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin on altı. Alan adı gemi yapımı. Dal no yüz bir. Dal adı ahşap yat inşaatı. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programı Ağaç İşleri Endüstri Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin on yedi. Alan adı gıda teknolojisi. Dal no yok, dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programı Gastronomi ve Mutfak Sanatları M T O K puan türü sözel. A kod altı bin on sekiz. Alan adı giyim üretim teknolojisi. Dal no yok, dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları Moda Tasarımı M T O K puan türü eşit ağırlık, Tekstil Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Tekstil Tasarımı M T O K puan türü eşit ağırlık. A kod altı bin on sekiz. Alan adı Giyim Üretim Teknolojisi. Dal no yüz bir. Dal adı Ev ve Giyim Aksesuarları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları El Sanatları M T O K puan türü sözel, Geleneksel Türk Sanatları M T O K puan türü sözel. A kod altı bin on sekiz. Alan adı Giyim Üretim Teknolojisi. Dal no on, dal adı Konfeksiyon Makineleri Bakım Onarım. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programı Makine Mühendisliği M T O K puan türü sayısal.
A kod altı bin on dokuz. Alan adı grafik ve fotoğraf. Dal no yok. Dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları Görsel Sanatlar M T O K puan türü sözel, Grafik Tasarım M T O K puan türü eşit ağırlık. A kod altı bin on dokuz. Alan adı grafik ve fotoğraf. Dal no dört, dal adı fotoğraf. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programı Rekreasyon Yönetimi M T O K puan türü sözel. A kod altı bin doksan dokuz. Alan adı havacılık ve uzay teknolojisi. Dal no üç. Dal adı elektronik sistemler. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları Elektrik Elektronik Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Mekatronik Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin doksan dokuz. Alan adı havacılık ve uzay teknolojisi. Dal no bir. Dal adı tasarım ve imalat. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları Makine Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Mekatronik Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin yirmi yedi. Alan adı İnşaat Teknolojisi. Dal no yok. Dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yükseköğrenim lisans programı İnşaat Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin yirmi yedi. Alan adı İnşaat Teknolojisi. Dal no on. Dal adı Restorasyon. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları Geleneksel Türk Sanatları M T O K puan türü sözel, Görsel Sanatlar M T O K puan türü sözel. A kod altı bin yirmi yedi. Alan adı İnşaat Teknolojisi. Dal no yedi. Dal adı Yapı Dekorasyonculuğu. Yükseköğretim lisans programı Görsel Sanatlar M T O K puan türü sözel. A kod altı bin yirmi yedi. Alan adı İnşaat Teknolojisi. Dal no yirmi. Dal adı Yapı İç Mekan Dekorasyonu. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programı Görsel Sanatlar M T O K puan türü sözel. A kod altı bin yirmi yedi. Alan adı İnşaat Teknolojisi. Dal no yirmi üç. Dal adı Yapı Yüzey Kaplama ve Yalıtım. Yükseköğretim lisans programı Görsel Sanatlar M T O K puan türü sözel. A kod altı bin yirmi dokuz. Alan adı Kimya Teknolojisi. Dal no yok, dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları Enerji Sistemleri Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Metalürji ve Malzeme Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin otuz. Alan adı Konaklama ve Seyahat Hizmetleri. Dal no yok, dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları Gastronomi ve Mutfak Sanatları M T O K puan türü sözel, Rekreasyon Yönetimi M T O K puan türü sözel. A kod altı bin otuz bir. Alan adı Kuyumculuk Teknolojisi. Dal no yok, dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programı Görsel Sanatlar M T O K puan türü sözel.
A kod altı bin otuz üç. Alan adı Makine Mühendisliği. Dal no yok, dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları, Biyomedikal Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Endüstriyel Tasarım Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Enerji Sistemleri Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Makine Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Mekatronik Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Metalürji ve Malzeme Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Otomotiv Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. Tablo üç B iki. Teknoloji Fakültesi, Sanat ve Tasarım Fakültesi, Turizm Fakültesi lisans programları. Teknoloji fakültelerinin, Sanat ve Tasarım fakültelerinin, Turizm fakültelerinin aşağıda yer alan lisans programlarının mesleki ve teknik ortaöğretim kurumları mezunları için ayrılan kontenjanlarına, parantez içinde M T O K, mesleki ve teknik ortaöğretim kurumlarının aşağıda belirtilen alan ve dallarından mezun olan adaylar öncelikli olarak yerleştirilecektir. Kontenjanların boş kalması durumunda diğer ortaöğretim kurumlarının diğer alan ve dallarından mezun olan adaylar da tercih ettikleri takdirde bu kontenjanlara yerleştirileceklerdir. A kod altı bin üç yüz yirmi dokuz. Alan adı Makine ve Tasarım Teknolojisi. Dal no yok, dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları, Biyomedikal Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Endüstriyel Tasarım Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Enerji Sistemleri Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Makine Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Mekatronik Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Metalürji ve Malzeme Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Otomotiv Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin otuz beş. Alan adı Metal Teknolojisi. Dal no yok, dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları, Enerji Sistemleri Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Metalürji ve Malzeme Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin otuz altı. Alan adı Metalürji Teknolojisi. Dal no yok, dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları, Enerji Sistemleri Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Makine Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Metalürji ve Malzeme Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin yüz. Alan adı Mikromekanik. Dal no yok, dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları, Biyomedikal Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Makine Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Mekatronik Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin otuz sekiz. Alan adı Mobilya ve İç Mekan Tasarımı. Dal no yok, dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları, Ağaç İşleri Endüstri Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Görsel Sanatlar M T O K puan türü sözel.
A kod altı bin üç yüz on dokuz. Alan adı Moda Tasarım Teknolojileri. Dal no yok, dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları Moda Tasarımı M T O K puan türü eşit ağırlık, Tekstil Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Tekstil Tasarımı M T O K puan türü eşit ağırlık. A kod altı bin üç yüz on dokuz. Alan adı Moda Tasarım Teknolojileri. Dal no on. Dal adı Konfeksiyon Makineleri Bakım Onarım. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programı Makine Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin otuz dokuz. Alan adı Motorlu Araçlar Teknolojisi. Dal no yok, dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları Makine Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Mekatronik Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Otomotiv Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin kırk bir. Alan adı Müzik Aletleri Yapımı. Dal no yok, dal adı, alanı ve tüm dalları. Yükseköğretim lisans programı Görsel Sanatlar M T O K puan türü sözel. A kod altı bin üç yüz otuz üç. Alan adı Plastik Sanatlar. Dal no yok, dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları El Sanatları M T O K puan türü sözel, Geleneksel Türk Sanatları M T O K puan türü sözel, Görsel Sanatlar M T O K puan türü sözel, Grafik Tasarımı M T O K puan türü eşit ağırlık. A kod altı bin kırk üç. Alan adı Plastik Teknolojisi. Dal no yok, dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları Makine Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Metalürji ve Malzeme Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin kırk dört. Alan adı Radyo Televizyon. Dal no yok, dal adı, alanı ve tüm dalları. Yükseköğretim lisans programı Rekreasyon Yönetimi M T O K puan türü sözel. A kod altı bin kırk beş. Alan adı Raylı Sistemler Teknolojisi. Dal no yedi, dal adı Raylı Sistem Araçları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları Endüstriyel Tasarım Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Makine Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Mekatronik Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Otomotiv Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin kırk beş. Alan adı Raylı Sistemler Teknolojisi. Dal no iki. Dal adı Raylı Sistemler Elektrik Elektronik. Yükseköğretim Lisans Programı Mekatronik Mühendisliği M T O K puan türü sayısal.
A kod altı bin kırk beş. Alan adı Raylı Sistemler Teknolojisi. Dal No dört. Dal adı Raylı Sistemler İnşaat. Yükseköğretim Lisans Programı İnşaat Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. Tablo üç B iki. Teknoloji Fakültesi, Sanat ve Tasarım Fakültesi, Turizm Fakültesi Lisans Programları. Teknoloji fakültelerinin, Sanat ve Tasarım fakültelerinin, Turizm fakültelerinin aşağıda yer alan lisans programlarının mesleki ve teknik ortaöğretim kurumları mezunları için ayrılan kontenjanlarına, parantez içinde M T O K, mesleki ve teknik ortaöğretim kurumlarının aşağıda belirtilen alan ve dallarından mezun olan adaylar öncelikli olarak yerleştirilecektir. Kontenjanların boş kalması durumunda diğer ortaöğretim kurumlarının diğer alan ve dallarından mezun olan adaylar da tercih ettikleri takdirde bu kontenjanlara yerleştirileceklerdir. A kod altı bin kırk beş. Alan adı Raylı Sistemler Teknolojisi. Dal No bir, dal adı Raylı Sistemler Makine. Yükseköğretim Lisans Programları, Makine Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Mekatronik Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Otomotiv Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin kırk beş. Alan adı Raylı Sistemler Teknolojisi. Dal No beş, dal adı Raylı Sistemler Mekatronik. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları, Makine Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Mekatronik Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Otomotiv Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin kırk beş. Alan adı Raylı Sistemler Teknolojisi. Dal No altı, dal adı Raylı Sistemler Yol. Yükseköğretim Lisans Programı, İnşaat Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin üç yüz otuz bir. Alan adı sadece M E P uygulanan dallar. Dal No üç, dal adı dizel motorları yakıt pompası ve enjektör ayarcılığı. Yükseköğretim Lisans Programı, Otomotiv Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin üç yüz otuz bir. Alan adı sadece M E P uygulanan dallar. Dal No on iki. Dal adı motorlu araçlar L P G sistemleri bakım ve onarımcılığı. Yükseköğretim Lisans Programı, Otomotiv Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin üç yüz otuz bir. Alan adı sadece M E P uygulanan dallar. Dal No on beş. Dal adı Otomotiv Elektrikçiliği. Yükseköğretim Lisans Programı, Otomotiv Mühendisliği M T O K puan türü sayısal.
A kod altı bin üç yüz otuz bir. Alan adı sadece M E P uygulanan dallar. Dal No on yedi. Dal adı Otomotiv Motor Yenileştirmeciliği. Yükseköğretim Lisans Programı Otomotiv Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin kırk yedi. Alan adı Sanat ve Tasarım. Dal No yok. Dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları El Sanatları M T O K puan türü sözel, Endüstriyel Tasarım Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Geleneksel Türk Sanatları M T O K puan türü sözel, Görsel Sanatlar M T O K puan türü sözel, Grafik Tasarım M T O K puan türü eşit ağırlık, Moda Tasarımı M T O K puan türü eşit ağırlık, Tekstil Tasarımı M T O K puan türü eşit ağırlık. A kod altı bin kırk sekiz. Alan adı Seramik ve Cam Teknolojisi. Dal no yok, dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları El Sanatları M T O K puan türü sözel, Geleneksel Türk Sanatları M T O K puan türü sözel, Görsel Sanatlar M T O K puan türü sözel. A kod altı bin on iki. Alan adı Siber Güvenlik. Dal no yok, dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları Adli Bilişim Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Bilgisayar Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Bilişim Sistemleri Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Yazılım Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin elli dokuz. Alan adı Tarım. D No dört. Dal adı Tarım Alet ve Makineleri. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları Endüstriyel Tasarım Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Makine Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin elli. Alan adı Tarım Teknolojileri. Dal No beş, dal adı Tarım Alet ve Makineleri. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları Endüstriyel Tasarım Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Makine Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin elli bir. Alan adı Tasarım Teknolojileri. Dal no yok, dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları Endüstriyel Tasarım Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Makine Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin elli bir. Alan adı Tasarım Teknolojileri. Dal no bir, dal adı Endüstriyel Ürünler Tasarımı. Yükseköğretim Lisans Programı Görsel Sanatlar M T O K puan türü sözel.
A kod altı bin elli iki. Alan adı Tekstil Teknolojisi. Dal no yok, dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları El Sanatları M T O K puan türü sözel, Geleneksel Türk Sanatları M T O K puan türü sözel, Geleneksel Sanatlar M T O K puan türü sözel, Tekstil Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Tekstil Tasarımı M T O K puan türü eşit ağırlık. Tablo üç B iki. Teknoloji Fakültesi, Sanat ve Tasarım Fakültesi, Turizm Fakültesi lisans programları. Teknoloji fakültelerinin, Sanat ve Tasarım fakültelerinin, Turizm fakültelerinin aşağıda yer alan lisans programlarının mesleki ve teknik ortaöğretim kurumları mezunları için ayrılan kontenjanlarına, parantez içinde M T O K, mesleki ve teknik ortaöğretim kurumlarının aşağıda belirtilen alan ve dallarından mezun olan adaylar öncelikli olarak yerleştirilecektir. Kontenjanların boş kalması durumunda diğer ortaöğretim kurumlarının diğer alan ve dallarından mezun olan adaylar da tercih ettikleri takdirde bu kontenjanlara yerleştirileceklerdir. A kod altı bin elli iki. Alan adı Tekstil Teknolojisi. Dal No altı. Dal adı Tekstil Mekatroniği. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları Endüstriyel Tasarım Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Makine Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Mekatronik Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin elli üç. Alan adı Tesisat Teknolojisi ve İklimlendirme. Dal no yok, dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları Enerji Sistemleri Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Makine Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin elli dört, alan adı Uçak Bakım. Dal no iki, dal adı Uçak Elektroniği. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları Elektrik Elektronik Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Mekatronik Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin elli dört, alan adı Uçak Bakım. Dal no bir, dal adı Uçak Gövde Motor. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları Makine Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Mekatronik Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Otomotiv Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin elli altı. Alan adı Yenilenebilir Enerji Teknolojileri. Dal no yok, dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları Enerji Sistemleri Mühendisliği M T O K puan türü sayısal, Makine Mühendisliği M T O K puan türü sayısal. A kod altı bin elli yedi. Alan adı Yiyecek İçecek Hizmetleri. Dal no yok, dal adı, alanı ve tüm dalları. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları Gastronomi ve Mutfak Sanatları M T O K puan türü sözel, Rekreasyon Yönetimi M T O K puan türü sözel.